Sevgili seyirciler, gün geçmiyor ki sosyal medya uğruna yeni bir çılgınlık yapılmasın. Bu seferki haberimiz Malezya'dan geldi. Gençlerin beğeni almak uğruna yapmadıkları çılgınlık kalmıyor. En son çılgınlığımız Malezya'dan geldi. Bir genç aprondaki uçağın kanadına kamera yerleştirdi. Gencin amacı uçağın kanadına taktığı kameradaki görüntüleri sosyal medyaya yükleyip like almaktı. Fakat işler istediği gibi gitmedi. Genç adam uçak inişe geçtiği esnada kanada yerleştirdiği kamerayı almak için uçağın kapısını açtı ve kanadın üzerinden yürümeye başladı. Bir müddet sonra kamerayı koyduğu yere ulaşan genç kamerayı almayı başardı. Fakat hava oldukça rüzgarlı ve fırtınalıydı. İddiaya göre genç kamerayı aldıktan sonra uçağa geri dönmek istedi. Fakat kendisine isabet eden bir yıldırım sebebiyle dengesini kaybederek uçağın kanadından aşağı düştü. Onca güvenlik önlemine rağmen kamerayı nasıl oldu da uçağın kanadına yerleştirdi? Bu soru hala cevapsız. Evet sayın seyirciler, konuyla alakalı şu anda Rıfat Tokgöz'e bağlanacağız. Evet Rıfat, Malezya'da neler oldu, neler yaşandı? O genç o kamerayı oraya nasıl yerleştirdi? Yetkililer uyuyor muydu? Havaalanı güvenliği bunu nasıl fark etmedi? Gencin amacı tam olarak neydi? Amacına ulaştı mı? Şu anda gencin durumu nedir? Son gelişmeleri senden alalım. Evet Rıfat, seni dinliyoruz. Evet Eşref Bey, sizin de belirttiğiniz gibi Malezya Hava Yolları'na ait bir uçakta bir genç camdan dışarı çıktı ve uçağın kanadına doğru yürümeye başladı. O esnada arkadaşları yapma etme diye uyarsa da genç kanada doğru ilerlemeye devam etti. Bütün amacı uçak aprondayken kanada yerleştirdiği bu kamerayı alabilmekti. Fakat ne yazık ki amacına ulaşamadı. Talihsiz genç tam kamerayı almışken aniden bir yıldırım vurdu kendisine. Ve o anda uçağın kanadından aşağıya düştü. İddia odur ki genci bir daha gören olmadı. Evet Eşref Bey, buradan aktaracaklarım bu kadar. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Rıfat Tokgöz, Malezya. Bu da gencin elindeki kamera. Peki Rıfat, sana çok teşekkür ediyoruz. Gelişmeler oldukça sana bağlanmaya devam edeceğiz. Tekrardan teşekkürler.
Bitti mi?
Gördüğünüz gibi sosyal medya aslında usulüne uygun kullanıldığında gayet faydalı bir araç gereç ya da platform.
Kestik mi? Öf, hele şükür ya.
Ama böyle çılgınlıklar yapmaya kalkanlar da ne yazık ki yok değil.
Bunları da zaten emanet almıştım. Kravat mıravat ne ya, bu nedir arkadaş ya?
Umarım aileler bu konuda biraz daha bilinçli olur. Çocukları uçak kanadına telefon yerleştirip görüntü almaya kalkmazlar. İzlediğiniz ve zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Rıfat Toqgöz Official YouTube sayfasından daha fazla içeriğe ulaşabilirsiniz.